Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle ada kazanmıştı ve ben buna bir video çekmiştim. Ama ben ada kazanmasıyla bu adaya yazacağım mesajı aynı videoya sığdıramadım. Çünkü ilk başta bana bir şey soruyor. Hangi uygulamada çekeceksin diye. Ben de çarkı çevirdiğim uygulamada seçmiştim. Ve o yüzden bu uygulamayı seçmeyi unutmuşum. O yüzden böyle iki tane ayrı shorts videosu olarak olacak. Hadi o zaman adaya yazalım. Şu an bakalım ne haber olacak, ben de merak ediyorum. Şu an ee, daha demin şey yapmıştık, mesajlaşmıştık. Ada demişti ki Melek çekili, çekiliş şey oldu mu, açıklandı mı demişti. Arkadaşlar bekliyorum şu an. Görüldü. Gözüküyor bakın. Hem görüldü hem de çevirmiş hem de yazıyor. Efendim diyor şimdi. Hemen yazalım. Arkadaşlar ya da bu video şey çok uzun olursa, üç dakikayı geçerse en fazla yüz seksen dakika olabiliyor. Uzun video olarak yaparım. Sevindim mi diyelim. Ada gerçekten çok fazla istiyordu. Geçen çekilişi Serra kazanmıştı. Ee, <laughs> Ada Serra yerine sevinmişti ama kendi yerine tabii ki de üzülmüştü. <laughs> Ne? Bir dakika, videodasın demeden önce. Şey diyelim, bir dakika bir dakika. Hemen. Videoda olduğunu öğrenince ne diyecek acaba? Videodasın. Evet. Evet. Videodasın. <laughs> Adanın mutlu. Bakalım size bir şey söyleyecek mi? Ee, arkadaşlar. Bakalım ne diyecekse. Merhaba falan der ya da abone olup like atın der. İnşallah öyle der adam. Yani sizin desin yani. Bir de saçma bir şey söylüyormuş.
Şöyle hemen. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Abone olup like atmayı unutmayın diyor. Arkadaşlar Ada çok haklı. Ay haklı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya teşekkürler. Evet arkadaşlar şimdi ee, Adaya bari bir şey yollayalım yani değil mi? <laughs> Ay bunu yanlışlıkla alalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Lisa. Lisa <laughs> yalnız. Lisa yolladı. Ay, yiyeyim ben seni. Ay. Bura. Arkadaşlar bu ne alaka? Nenelerin bayramda paylaştı. O şey. Şey. Ne alaka bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şey, e, şey diyelim. Şi kazanınca ada. Ca Adoş. Hı. Ay. <laughs> Bizi kazanınca Adoş'un tipi. Kalp kalp kalp. Kalp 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 kalp. Biz de ona güzel bir şey olalım. Ne olalım biliyor musunuz? <laughs> Ay. Arkadaşlar e, neydi? Ada bu arada e, nasıl desem Ada benim <laughs> sınıf arkadaşım.
Nam nam. Elmaya bayılırım. Yeşil elma ve eriye, erik, eriye ve yeşil elmaya bayılırım. Erik. <laughs> Ada da biliyor eriği sevdiğimi. Neyse. Arkadaşlara başka bir şey diyecek misin? Ona göre videoyu kapatayım ki verdiğim P K X'e geçelim artık, vereyim. Bir şey diyecek misin? Arkadaşlar başka bir şey diyecek misin? Dem Yoksa e, P K X D'ye geçelim. Ya bana mı dedin? <laughs> Arkadaşlar bana mı dedin? Arkadaşlara mı? Bana mı dedin arkadaşlarım? <laughs> Yani bana mı dedin arkadaşlarım? Teşekkürler. Neyse. P K X D'ye girsen ben geliyorum. Şeyimizi de yollayalım. Hmm. Son şeyimiz de bu olsun.